Herkese merhaba. Vücudumuzda hiç durmadan, sessiz sedasız çalışan kahramanlar var. Böbreklerimizden bahsediyorum. Peki bu kahramanlar yorulduğunda, işler ters gittiğinde ne oluyor? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Böbrek yetmezliği. Ama bu tek bir hikaye değil. Bazen bir fırtına gibi aniden kopuyor, bazen de bir yangın gibi yıllarca yavaş yavaş içten içe yanıyor. Gelin bu iki hikayeyi de birlikte keşfedelim. Şimdi böbrek deyince aklınıza ilk ne geliyor? Çoğumuz için sadece idrar üretimi, değil mi? Ama bu onlara yapılmış en büyük haksızlık olur. Düşünsenize, böbrekleriniz vücudunuzun en gelişmiş, en çalışkan arıtma tesisi aslında. Gece gündüz demeden kanınızı temizliyorlar. Vücuttaki su, tuz, asit, her şeyin o mükemmel dengede kalmasını sağlıyorlar. Yani tam birer denge ustası. Peki, bu kadar hayati, bu kadar hassas çalışan filtreler tıkandığında ne olur? O mükemmel denge bozulunca vücudumuzda neler yaşanır? İşte şimdi en can alıcı soru bu. İşte burada hikaye ikiye ayrılıyor. Böbrekler yeter artık dediğinde bu iflasın iki farklı yüzü var. Biri adeta bir fırtına gibi aniden ve gürültüyle geliyor. Bütün alarmları çaldırıyor. Diğeri ise o çok daha sinsi. Yavaş yavaş, sessiz sedasız ilerleyen bir yangın gibi. Çoğu zaman siz farkına bile varmadan. Gelin önce bu filtreleme merkezinin ne kadar inanılmaz bir yer olduğuna bakalım. Yani sadece bir süzgeç değil, çok daha fazlası. Çünkü böbreklerin ne kadar çok iş yaptığını anlarsak, onlar yavaşladığında neleri kaybettiğimizi de o kadar iyi anlarız. Bakın şuraya, liste inanılmaz değil mi? Evet, kanı temizliyorlar, bu cepte ama o sadece başlangıç. Tansiyonunuzu ayarlıyorlar, vücudun asit-baz dengesini yani kimyasını koruyorlar. Kansız kalmayın diye hormon üretiyorlar. Hatta kemiklerinizin güçlü kalması için D vitaminini bile onlar aktive ediyor. Yani anlayacağınız her biri tek başına hayati olan bir sürü görev. Hepsi bu iki küçük organda. İşte bu muhteşem sistem teklemeye başladığında o başta bahsettiğimiz yol ayrımına geliyoruz. Karşımıza iki farklı senaryo çıkıyor. Biri ani, diğeri ise uzun soluklu bir mücadele. Bakın, bu tablo belki de bu konunun en kritik noktası. Sol tarafta akut yetmezlik var. Saatler veya günler içinde patlak veriyor. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Genellikle geri döndürülebilir. Sağ tarafta ise kronik yetmezlik. Aylar, hatta yıllar süren bir süreç. Ve maalesef geri dönüşü yok. Sadece ilerlemesini yavaşlatabiliyoruz. Yani bir yanda hızlı bir kriz ve umut, diğer yanda yavaş bir yıpranma ve mücadele. Aradaki fark geceyle gündüz gibi. Hadi şimdi ilk yola, o ani fırtınaya odaklanalım. Akut yetmezlik. Burada her şey bir anda oluyor. Düşünün, saatler ya da en fazla birkaç gün içinde böbrekleriniz aniden çalışmayı durduruyor, vücut tam anlamıyla bir şok yaşıyor, tamamen hazırlıksız yakalanıyor.
Peki bu fırtınayı ne tetikler? Aslında üç temel sebep var. Birincisi böbreklere giden kan akışının aniden kesilmesi. Mesela ciddi bir su kaybı ya da kanama gibi. İkincisi böbreğin bizzat kendisinin hasar görmesi. Bir enfeksiyon, bir ilaç zehirlenmesi. Ve üçüncüsü de idrarın çıkış yolunun tıkanması. Kocaman bir böbrek taşı düşünün, çıkışı tıkamış. Her bir senaryo acil bir müdahale gerektiriyor. Peki vücut nasıl alarm verir? Genelde belirtiler çok barizdir. İdrar miktarınız aniden ciddi şekilde azalır. Eliniz, yüzünüz, bacaklarınız şişmeye başlar. Mide bulantısı, yorgunluk, nefes darlığı, bunlar hep uyarı işaretleri. Ama, ve bu çok önemli, bazen bu fırtına tamamen sessiz de kopabilir. Hiçbir belirti vermez ve ancak tesadüfen yapılan bir kan tahliliyle anlaşılır. Ama işte iyi haber geliyor. Akut yetmezlik ne kadar korkutucu görünse de umut dolu bir tarafı var. Eğer o altta yatan sebep neyse, kanama mı, enfeksiyon mu, tıkanıklık mı, hızla tespit edilip ortadan kaldırılırsa böbrekler genellikle tamamen iyileşebiliyor. Burada anahtar kelime hız. Zamanlama gerçekten de her şey demek. Evet, şimdi madalyonun diğer yüzüne, o yavaş yangın dediğimiz duruma bakalım. Kronik yetmezlik. Burada tempo tamamen değişiyor. Acele yok, gürültü yok. Her şey yıllar içinde yavaş yavaş ve çoğu zaman sinsice ilerliyor. Peki bu yavaş yangını körükleyen ne? Listenin başında iki büyük tanıdık var. Diyabet ve yüksek tansiyon. Milyonlarca insanı etkileyen bu iki hastalık, böbreklerin adeta en büyük düşmanı. Yıllar içinde böbrek damarlarını yavaş yavaş tahrip ediyorlar. Tabii ki tek suçlular onlar değil. Bazı iltihabi hastalıklar, genetik durumlar ve hatta bilinçsizce uzun süre kullanılan bazı ağrı kesiciler bile bu süreci başlatabiliyor. Bu hastalık bir gecede olmuyor, evre evre ilerleyen bir yolculuk gibi. İlk başlarda, yani birinci ve ikinci evrede böbrek fonksiyonlarında hafif bir kayıp vardır ama bunu hissetmeniz neredeyse imkansızdır. İşte bu yüzden sessiz diyoruz. Hasar biriktikçe üçüncü, dördüncü evreye geçilir ve artık işler ciddileşir. Ve son durak olan beşinci evreye gelindiğinde ise böbrekler artık görevlerini yapamaz hale gelmiştir. Bu noktada diyaliz veya böbrek nakli kaçınılmaz olur. Şimdi burada çok ama çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Elinize bir kan tahlili sonucu aldınız ve kreatinin değeri biraz yüksek çıktı. Lütfen hemen paniğe kapılmayın. Tek bir sonuç böbrek yetmezliği demek değildir. Doktorların asıl baktığı şey bu değerin zaman içindeki seyridir. Yani aylar, yıllar içinde yükseliyor mu, sabit mi kalıyor? Asıl hikayeyi anlatan anlık bir fotoğraf değil, filmin tamamıdır. Yani trend her şeyden daha önemlidir. Peki neden bu kadar sinsi, bu kadar sessiz ilerliyor bu hastalık? Çünkü böbreklerimiz inanılmaz bir rezerve sahip. Yani kapasitelerinin çok altında bile çalışarak durumu idare edebiliyorlar. Fonksiyonlarının yüzde ellisini, hatta daha fazlasını kaybedene kadar size hiçbir şey hissettirmeyebilirler.
İşte bu yüzden yorgunluk, iştahsızlık, kaşıntı gibi belirtiler ortaya çıktığında ne yazık ki iş işten geçmiş, hasar epey ilerlemiş olabiliyor. Peki, bu iki tamamen farklı senaryoda doktorların yaklaşımı nasıl oluyor? Hedefler de doğal olarak birbirinden tamamen farklı. Birinde amaç hasarı düzeltmek, diğerinde ise yavaşlatmak. İşte bakın, tedavi felsefesi tam olarak burada ayrılıyor. Akut yetmezlikte hedef bellidir. Sorunun kök nedenini bul ve düzelt. Böbrek fonksiyonunu tamamen geri getirmeye çalışırız. Kronik yetmezlikte ise maalesef geri dönüş yok. Buradaki hedef gidişatı yavaşlatmak. Yani o yavaş yangının daha fazla yayılmasını engellemek ve ortaya çıkan diğer sorunları, komplikasyonları yönetmek. Kronik hastalık yönetimi, uzun soluklu bir maraton ve tam bir takım oyunu. Bu takımın yıldız oyuncuları kimler mi? Sıkı bir kan basıncı ve kan şekeri kontrolü. Bunlar olmazsa olmaz. Yanında ne var? Tuzdan uzak durmak, böbreğe dokunabilecek ilaçlardan kaçınmak, kansızlık gibi yan sorunları tedavi etmek ve tabii ki düzenli olarak doktorunuzla, yani nefroloğunuzla iletişimde kalmak. Bütün bunların tek bir amacı var. Mevcut böbrek fonksiyonunu ne kadar uzun süre koruyabilirsek o kadar iyi. Tamam, fırtınayı anladık, yangını anladık. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi en önemli bölüme geldik. Biz ne yapabiliriz? Bu sessiz kahramanları korumak için bizim elimizde ne gibi güçler var? Gelin yol haritamıza bakalım. Ve en kritik soruyla başlayalım. Hangi belirtiler sizi hemen şimdi bir doktora götürmeli? Vücudun S O S sinyallerini bilmek kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarabilir. Bakın, bu listenin şakası yok. Eğer idrarınız tamamen kesilir veya çok azalırsa, ciddi bir nefes darlığı veya göğüs ağrısı yaşıyorsanız, bilinciniz bulanıklaşırsa, bütün vücudunuz şişer ve kontrolsüzce kusuyorsanız bunların hepsi acil durum demektir. Vücudunuzun kırmızı alarmı çalıyor demektir. Lütfen bu belirtileri asla ama asla görmezden gelmeyin. Peki o fırtınalar kopmasın, o yangınlar hiç başlamasın diye ne yapabiliriz? Aslında kurallar çok basit. Tansiyonunuzu ve şekerinizi kontrol altında tutun. Bu bir numaralı kural. Yediğiniz tuz miktarını azaltın. Özellikle bazı ağrı kesicileri kafanıza göre uzun süreli kullanmaktan kaçının. Doktorunuz aksini söylemediği sürece bol su için ve en önemlisi özellikle risk grubundaysanız düzenli kontrollerinizi ihmal etmeyin. Bu kadar basit adımla o sessiz kahramanları koruyabilirsiniz. Bitirirken sizi tek bir soruyla bırakmak istiyorum. Böbrekleriniz sizin için yedi gün yirmi dört saat hiç şikayet etmeden çalışıyor. Peki siz onların işini kolaylaştırmak için sadece bugün küçücük de olsa ne yapabilirsiniz? Belki yemeğe o ekstra tuzu atmamak ya da o baş ağrısı için ikinci ilacı almadan bir saniye düşünmek. Yapacağınız en küçük değişiklik bile vücudunuzdaki o paha biçilmez arıtma tesisinin ömrünü uzatmaya yardımcı olabilir. Bence üzerine düşünmeye değer. Ne dersiniz?